Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Özge Yağız kardeşiyle e, ve ailesiyle birlikte, yani kardeşinin ailesiyle birlikte tatilde Kuşadası'nda çok güzel kareler paylaşıyorlar bizlerle. Bundan önce size paylaşmıştım. Kardeşi ve arkadaşlarıyla birlikte güzel bir fotoğraf paylaşmışlar. Şimdi gördüğünüz gibi Özge Yağız tatil keyfi bir fotoğraf paylaşmış. Arkadaşlar, fanları övgüler yağdırmışlar. Çok güzel görünen Özge Yağız, onu çok sevdiklerini, çok güzel olduğunu, çok güzel bir fiziği olduğunu söylemişler. Gerçekten arkadaşlar, güzelliğiyle göz kamaştıran Özge Yağız şu an e, çok kıskanılmış. Herkes onu çok, çok kıskanıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci de şu an Kuşadası'nda ve arkadaşlar bir paylaşımda e, Gökberk Demirci Özge Yağız'ın kocası ile birlikte bir fotoğraf paylaşmıştı. Arkadaşlar, mutlu haberi yarın mı bekleyelim. Sağ olun, e, görüşürüz.